yedi yüz kırk yedi yıldır hiçbir şeyine dokunulmadan gelen Şeb-i Arus törenleri ilk fırsatta ruhuyla beraber değiştirildi. Arkadaşlar, ezan sizi niye rahatsız ediyor? Allah'u Ekber sizi niye rahatsız ediyor? Bismillahirrahmanirrahim sizi niye rahatsız ediyor? Neyinden korkuyorsunuz? Neyinden korkuyorsunuz? Çıkın, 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 çıkın.
Tarık Bey yapmayın ya Allah aşkına.
Bu millete, bu millete gerçek yüzünüzü gösterin. Bakın bu millete takiye yapmayın. Bu millete takiye yapmayın. Çıkın gerçek yüzünüzü gösterin.
Arkadaşlar lütfen, lütfen, lütfen.
İlk fırsatta, ilk fırsatta İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bu sakil uygulamasından sonra meseleyi örtbas etmek için meseleyi Türkçe Arapça meselesine getirdiler. Bırakın bunu Allah aşkına. Bakın Cemil Meriç çok güzel söylüyor. Ne diyor biliyor musunuz? Tüm dünyada Müslüman olanlar da olmayanlar da bilir ki ezanın dili İslamcadır, İslamca. Şimdi,
Arkadaşlar, arkadaşlar. Doğan Bey, Doğan Bey, bir saniye Tevfik Bey, bir saniye.
şimdi İstanbul,
Bakın Doğan Bey, bu, bu böyle bir şey yok.
İstanbul,
Hayır, hayır. Kusura bakmayın.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı,
Biraz sonra grup başkanınız çıkıp konuşacak. Böyle bir şey yok.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı,
Bu mudur Doğan Bey yani? Bu mudur? Hayır, hayır.
arkadaşlar ben C H P ile ilgili arkadaş neler sayıyordu demin ya?
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika.
Neler sayıyordu?
Arkadaşlar, bir saniye. Bir, bir itham varsa, bir itham varsa çıkarsınız burada konuşursunuz. Bakın, Selçuk Bey, Selçuk Bey, bu tarz, bakın, bakın bu kürsüde, bakın kürsüde, hayır, hayır Doğan Bey, bakın burayı provoke ediyorsunuz Doğan Bey. Buna izin vermeyeceğim. Hayır, lütfen, hayır.